Evet, günaydın. Bugün 9. günümüz. Gemideyiz. Şu anda Helsinki'ye yol alıyoruz. Saat 8 oldu. <clears throat> 10-10.30 gibi Helsinki'ye varacağız. Burası yattığımız kabin.
Kabin. Günaydın. Evet, çok güzel bir gece geçirdik. Akşam keyif yaptık odada. Şarap içtik. Bayağı bir güzel şarabımız vardı. Oda bayağı küçük ama çok rahat, sevimli, böyle banyosu falan her şeyi içinde. Bilmiyorum, çok sevdik biz.
Oda 4 kişilik. Şöyle şuradan çekelim önce. Şurada iki tane ya aşağıda açılıyor.
Ranza gibi oluyor.
İki tane de üstten açılıyor. Bak şu kollar çekildi mi 4 kişi yatabiliyor. Burada bir şey masası var.
Makyaj.
Makyaj yeri, aynası. Fazla iyi alamıyorum. Dar açı oldu.
Bu taraftan al.
Neyse, dar açıdan. Ondan sonra şurası da duşuyla tuvalet. Şöyle bir şey. Ayna yeri, lavabosu, tuvaleti, duşu. Hani küçük bir kabin.
Ama aynı otel.
Lüks değil ama bütün standart her şeyin var. Yani bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Evet, gemi yanaşıyor şu anda. Helsinki'ye gelmek üzereyiz. 10-15 dakikalık şeyimiz kaldı galiba. Şöyle dışarıdan bir göstereyim.
Ouais, mais avec 5000 autres personnes. Ouais, mais avec 5000 autres personnes.
Mais ça il y a vraiment 5000? Il y a vraiment 5000? Bah, après, il y a 5000 cabines. Enfin, il y en a plus 7000, mais oui, mais il y en a pas 1005. Il y a plusieurs personnes par cabine. On va pas être 5000. Je pense qu'il est pas du tout à son effectif maximum. Voilà. 240 effectifs.
Evet, şimdi geminin içindeyiz. Arabaların bulunduğu yer burası. Çok büyük hangar gibi bir yer. Kamyonlar, arabalar.
Merhaba, şimdi geldik. Gemiden indik, arabamızı park ettik.
Helsinki'deyiz.
Şehirdeyiz şimdi. Buranın da büyük bir meydanı var. Şöyle bir çekelim bakalım. Şöyle gemilerin olduğu yer. Luna Park var orada. Eski tarihi binalar var yine. Evet. Yine havada çok güzel, günlük gülistanlık. Bayağı güzel hava var. Ama birazcık serin. Tam böyle yumuşak hava yok. Hafiften böyle bir serinlik var. Güneşte bayağı sıcak. Ama dulda yerlerde de serin.
Evet, çok güzel. Tam bir meydan. Hava da çok güzel.
Burası da Helsinki şimdilik.
Helsinki merkezinde.
Ama burada büyük yer. Neredeyiz, nasıl bilmiyoruz vallahi.
Gel görüyorum aslında herhalde.
<laughs> O kadar büyük ki. Şöyle bir çekeyim bir. Değil mi? Evet. Yine büyük bir tane meydan.
Aha benim dediğim yeşil yer. Şey.
Tam o meydan değil ya.
Üniversitenin olduğu yere geldik oraya.
Orada.
Buraya geldik döndük ya da.
Evet.
Hatırladın mı?
Saat Kulesi.
<laughs> Saat Kulesi.
Yozgat'taki Saat Kulesi'nin biraz büyüğü.
Mount Everest burada. Kafenin girişi. Bina çok güzeldi.
Ha, bu eski binaymış bu.
Kafeye geçelim mi? Uzaktan çekelim. Gel.
Geçelim. Tamir ediyorlar. Heh, büyük kazino buraymış. Maviş. Bu kimmiş düşünür mü?
Efendim?
Şu düşünür kimmiş diyor.
Bilgin birisidir. Üniversitenin önüne yapmışlar hani. Burada otel.
Havaya bak, pırıl pırıl.
Çok güzel ama soğuk.
Soğuk da değil canım,
Alexis Kiwi'ymiş bu kimse.
kaç derece bir baksana. Bak güneşte bayağı sıcak. Burada otelmiş. Burası da Helsinki Üniversitesi'ymiş. Çeviriyorum. Evet, burada büyük bir meydan yine. Saray gibi bir şey var burada. Şöyle arkamda görüktüğü gibi. Kamerayı çevireyim. Burada askerler var. Burada muhteşem bir saray var.
Buradan sonra da boat tour yapacağız yapabilirsek. Şimdi gemiye biniyoruz.
Nasıl yetiştik ama?
Şimdi geminin içindeyiz. Geminin içini göstereyim az bir bölümünü. Şurada alışveriş yeri var. Şu arka tarafta restoran var. Şu tarafta kumarhane var. Yine restoran var. Bistro var. Burada da camdan dışarı gözüküyor. Helsinki'nin inşaat yeri. 2 saatlik bir yolumuz var şimdi. Buradan da Tallinn'e geçiyoruz.
2,5.
2-2,5 saat. Evet, şimdi geminin yeni bir yerini keşfettik. Daha doğrusu Maviş keşfetti. Burayı göstereyim size.